Öylesine bakıvermiştim. Yüreğim alev alev tutuşuvermişti. Başım senle dertte, gözümü senden aldım, yüreğim tutkun kaldı. Anlamıyorum. Gönlüm sırılsıklam sarhoş, yıldızlar başım üstünde, başıboş ben aşka boğulmuş. Gecelerim, gündüzlerim hayalimin düşleridir. Eyvah! Ölümden beter. Yaşayan ölüyüm ben. Aşk ama her şeye değer. Bir daha görsem, karşılaşsam, diz çöküp aşığınım, yanıyorum, yanıyorum desem, bilmez, bilemezdim. Aşkın ne olduğunu şarkılardan dinlemiştim. Uykusuz kalındığını, gece gündüzü küs olunduğunu. Can çok yanar, gözlerden kan akar. Hüsran, ayrılık, karanlık kuytu köşelerde için, için ağlar, ağlar. Alnıma yazılmış meğer. Her kişi tatmalı bir kere yeter. Aşk ne olur, ne olur bana hayatımı değil, kalbimin içine sakladığımı geri ver, geri ver.